Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz EBOB ve EKOK. Siz öğrencilerimin en zorlandığı konulardan bir tanesi budur. Ama ben onu elimden geldiği kadar kolaylaştıracağım, bugün göreceksiniz. Ee, EBOB en büyük ortak bölen, EKOK ise en küçük ortak kat demektir. E B O B'un asıl anlamı arkadaşlar e, en büyük parçayı bulmak anlamındadır. Yani şurada iki tane sayı örnek aldım, bakın otuz altı ile altmış. Bunları bölebilen en büyük sayıyı arıyoruz. Onu bulduğumuz zaman E B O B'unu. Her ikisine bölünen en küçük sayıyı bulduğumuz zaman da EKOK olacaktır. Yani EKOK bir yerde e, buluşma noktası gibi bir şey olacaktır. Onu ilerleyen e, zamanda örneklerle açıklayacağım. Şimdi otuz altı ile altmışın e, asal çarpanlarını bulalım. Dikkat ederseniz burada asal sayılar atılmış oluyor bakınız. En küçük asal sayı iki. Ve bundan başka çift asal sayı yok. Diğerleri hep tektir. üç, beş, yedi, on bir, on üç ki daha da fazla yürümez ileri doğru. E, en çok kullanılan şu görünenlerdir. Biz bu nedenle hem otuz altının hem de altmışın tek tek yani bağımsız şekilde çarpanlarını bulalım. En küçük asal sayı iki olduğuna göre, var olduğuna göre bölüyorum. on sekiz, ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Böylece bitti. Peki onu nasıl yazarız? Bakın yazıyorum. otuz altı, ikiden iki tane var. üçten de iki tane var. Yani bir başka deyişle bunların çarpımı da arkadaşlar bunu vermek zorundadır. Asal bölenleri kim oldu? iki ile üç oldu. altmışa bakalım bu, bu kez. ikiye böldük otuz. ikiye böldük on beş. iki bitti. üçe böldük beş. beşe böldük bir. Böylece ben altmışın da asal çarpanlarını görüyorsunuz. ikiden kaç tane var? bir, iki tane var. üçten kaç tane var? Bir tane var. Mutlaka buraya bir yazalım arkadaşlar. Unutmamak adına önemlidir. beşten de bir tane olduğuna göre bunu da bu şekilde yazdım. Şimdi gelelim bu iki sayının ortak bölenleri, yani en büyük ortak bölenini bulacağız. Arkadaşlar asal çarpanına baktığımız zaman her birinin en küçüğünü alacağız. O zaman ben otuz altı ile altmışın burada E B O B'unu yazıyorum. Daha kısa yazdım bakınız.
ikinin karesi var, ikinin karesi var. İkisi de ikinin karesi olduğu için yazdım. Burada üçün karesi var, burada üçün birinci kuvveti var. He, demek ki üçün birinci kuvveti her ikisinde vardır. Burada beş yok, burada beş var. Beni ilgilendirmiyor. O zaman ben bunu değerlendirirsem ikinin karesi dört, üç kere dört on iki. Demek ki on iki sayısı hem otuz altıyı hem altmışı bölen, bölebilen en büyük sayıdır. Böylece orada amacımıza ulaştık. Gelelim şimdi ekokuna. Kim? otuz altı ile altmışın ekokuna gelelim. Arkadaşlar var olan sayıların en büyüklerini alıyoruz. ikinin karesi. Aynen yazdım. üçün karesi var. Burada üçün birinci kuvveti var. En büyüğü bu. He, demek ki üçün karesi bizim için gerekli. beş yok. Ama burada beş var. O zaman beşin birinci kuvvetini alıyorum. Bunu eğer hesaplayacak olursak arkadaşlar dört, dokuz, beş, beş kere dört yirmi, yüz seksen sayısını yakaladık arkadaşlar. İşte otuz altı ve altmışın en küçük orta katı yüz seksendir. Bu ne anlamda? yüz seksen sayısı hem otuz altıya hem de altmışa bölünebilen, e, altmışa bölünebilen en küçük sayıdır. E, bunun katları da bölünebilir ama bize en küçüğü lazım. Çünkü ne diyor? En küçük ortak kat diyor. E şimdi bunu ayrı ayrı yaptık. Bir kalemde de yapabiliriz. Yan tarafta hazırlamış bulunuyor bakınız. O zaman burada yapalım. ikiye bölmeye başlıyorum. on sekiz, otuz. Her ikisini böldüğü için şu simgeyi koyalım bakınız. Devam ediyorum. ikiye bölünen var mı? Var evet. dokuz, on beş. İkisini de böldü. ikiye bölünen var mı? Yok. üçe bölünen var mı? Hem bu bölünüyor hem bu bölünüyor. O zaman yine aynı simgeyi koyalım. Peki üçe bölünen var mı hala? Evet var. O zaman üçe bölüyorum ama sadece bir tanesi böldüğü için o simgeyi koymuyorum. beşi aynı aşağı iniyorum. beşe bölüyorum. bir. He, bu da zaten burada bitti. Bu nedenle şu yukarıdaki işaretli sayılarımız otuz altı ve altmış sayılarının yani iki, iki çarpı üç eşittir. Bunun da on iki olduğunu böylece buradan yakalamış oluyoruz. Bakın tek kalemde yakaladık. Peki EBOB nedir? Pardon, EKOK nedir? Onu da yazalım şuraya bakınız. Tüm sayılar arkadaşlar. Bakın ikinin karesi çarpı üç, iki tane var ve beş. O halde burası dört, dokuz, beş. Yani bir başka deyişle burası yirmi olduğu için yüz seksen sayısı arkadaşlar bu iki sayının ekokudur. Bakın burada görülmektedir. Demek ki yüz seksen sayısı hem otuz altıya hem de altmışa bölünebilen en küçük sayıdır. Böylece burada hedefimize ulaşmış oluyoruz.
Tahtada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kez altmış ve kırk beş sayılarını aldık. Aynı anda bunların hem E B O B'unu hem de ekokunu bulacağız. Ayrıca bunun yanı sıra başka şeyleri de ilave edeceğim. Öncelikle asal çarpanlarını ayıralım. İkiye bölünen var gördüğünüz gibi. Ama sadece bu. Bölünmeyen aynen yazılır. İkiye bölünen var mı hala? Evet var. Bu. Bu hale bölünüyor. iki kalmadığına göre üçe geçeceğiz. üçe bölünen var mı? Hem bu bölünüyor hem bu bölünüyor. O nedenle simgemizi koyduk. He, peki hala üçe bölünen var mı? Var. Ama sadece bu. Bu bölünmüyor. O zaman o simgeyi koymuyoruz. Peki beşe bölünen var mı? Evet. Her ikisi de bölünüyor. O zaman koyduk. O halde ortaya çıktı. E B O B şu anda görünüyor. üç kere beş on beş. He, demek ki on beş sayısı hem altmışı hem de kırk beşi bölebilen en büyük sayıdır. Bu nedenle şuraya yazalım. altmış ile kırk beşin E B O B'u arkadaşlar. Baş harfini yazıyorum. Kimdir? üç çarpı beştir. Yani on beş en büyük bölenmiş. Peki aynı sayıların ekokunu bulalım. Yani ortak katının en küçüğü. Tümünü arkadaşlar yazıyoruz bakın. Hepsini yazmak mümkündür. Bakın şöyle. ikiden iki tane var. üçten iki tane var. beşten bir tane var. Gerekli hesaplamalar yapılırsa dört, dokuz, beş. beş kere dokuz yirmi. Demek ki yirmi ile çarparsın dokuzu yüz seksen sayısı arkadaşlar. Bu iki sayının ekokudur. Ne demek o? yüz seksen hem altmışa tam bölünüyor hem de kırk beşe tam bölünüyor. Bu nedenle e, E B O B on beş, ekok yüz seksen çıkmış oldu. Peki bunu problemde nasıl kullanırız? Söz gelimi diyelim ki iki çuval pirinç var. Farklı cinsten pirinç. Biri altmış kilogramlık, biri kırk beş kilogramlık olduğunu varsayalım. Bunları en büyük ve eşit e, ağırlıkta poşetlere dolduracağız. He, demek ki bizim e, kullanacağımız poşetler on beş kilogramlık olacakmış. Deseydi ki kaç tane kullanılır? O halde altmışı on beşe böleriz. Buradan dört tane, e, kırk beşi on beşe bölersek arkadaşlar, buradan da üç tane kullanıldığını görürüz. He, o zaman dört artı üç eşittir yedi tane poşete bu doldurulup e, satışa sunulabilir. Peki başka e, bir şekilde yorumlayalım. Diyelim ki iki sınıf var.
Yan yana diyelim. Birinin e, altmış dakika, birinin kırk beş dakika süreye ders yaptığını varsayalım. Zil çalmaya başladıktan kaç dakika sonra tekrar ziller beraber çalar? O işte buluşma noktası. Yani ekokunu bulmamız lazım. Kaç bulmuşuk ekokunu? yüz seksen. He, demek ki her yüz seksen dakikada bir beraber çalacaklar. üç yüz altmış gibi ne bileyim işte onu artık katlayabilirsiniz. Dilediğiniz kadar e, yürütebilirsiniz. Burada son bir kez daha bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar kesinlikle burada değişmeyen bir şey var. İki sayının çarpımı daima E B O P'la ekokunun çarpımına eşittir. Evet, bu asla değişmez sevgili arkadaşlar. Bunu mutlaka değerlendirin. Ee, sevgili gençler, bu kez sayıları üç çıkardık. altmış, yetmiş beş ve doksan sayılarının e, aynı anda hem E B O B'unu hem de ekokunu bulalım. ikiden başlıyorum. ikiye bölünüyor. Bölünmüyor. Aynen iniyorum. Bölünüyor. Üçünü bölmüyor bakınız. ikiye bölünen var mı? Evet var. on beş, yetmiş beş, kırk beş. Peki ikiye bölünen kaldı mı? Hayır. üçe geçiyorum. Bakalım üçe bölünüyor mu? altı üçe bölünüyor. on iki üçe bölünüyor. dokuz üçe bölünüyor. O zaman üçünü de böldüğü için bunu belirleyelim. üçe böldük beş. üçe böldük yirmi beş. üçe böldük on beş. üçe bölünen var mı? Evet var. Bakın bu. Ama o simgeyi koymuyoruz. beş, yirmi beş, beş. üç bitti. beş var mı? Evet. Sonu beş ve sıfıra biten sayılar beşe bölünüyor. Her üçü de beşe bölünüyor bakınız. Aldım. O zaman bu bir defa, beş defa, bir defa. beşe bölünen hala var. Ve böylece işlemimizi tam-, tamamlamış olduk. Şimdi gelelim bu sayıların E B O B'una. altmış, yetmiş beş ve doksan sayılarını arkadaşlar gördüğünüz gibi e, E B O P'ları yazalım. E B O P diye. E B O P kimmiş? üç, beş çarpımı yani on beş olmuş oluyor. Bu ne demektir? on beş sayısı hem altmışı hem yetmiş beşi hem de doksanı bölebilen en büyük sayıdır. Ekokunu yazalım şimdi.
Arkadaşlar tüm sayılar. Bakın ikiden iki tane var. üçten iki tane var. beşten de iki tane var. Bunları düzenlersek dört, dokuz, yirmi beş. Kolay çarpılmak, sırayla çarpmak şart değil. Şu ikisini çarptık yüz. O halde dokuz çarpı yüz biraz daha açıklamalı olmuş oluyor. Yani dokuz yüz sayısını yakalamış olduk. Bu da üç sayının en küçük ortak katıdır. Yani dokuz yüz hem altmışa hem yetmiş beşe hem de doksana bölünebilen en küçük sayıdır. Tabii bunun katları da olabilir. on katı, yüz katı, bin katı vesaire. Şimdi bu nerede kullanılıyor genelde? Ee, üç boyutlu cisimlerde kullanılıyor. Yani diyelim ki işte bir depomuz var. Ee, şöyle basit bir şeklini çizeyim bakınız. Sembolik olarak alıyorum. Şöyle bir derinlik kazandıralım. Boyutlarını mantıken şöyle düzenleyelim. Burası altmış olsun. Burası yetmiş beş olsun ki bunlar hep yetmiş beştir. Burası doksan olsun. Biz bu depoya e, küpler yerleştireceğiz. E, en az kaç küp dediği an EBOB'u akla gelmelidir. He, demek ki bu depoya koyacağımız küplerin boyutları ortaya çıkmış oldu. Bakın şunlardan koyacakmışız. on beş, on beş, on beş. Yani üç boyutu, eni boyu yüksekliği. E nereye konulacak bunlar? İşte bunun içine konulacak. Deponun içine konulacak. Peki bundan kaç tane konulacak? Ha, şimdi onun hesabını yapabiliriz kabataslak. Arkadaşlar rahatlıkla yazabiliriz bakın. altmış çarpı yetmiş beş bu bir hacimdir. doksan. Peki boyutları ne kadar küpümüzün? on beş yer. He, demek ki on beş çarpı on beş çarpı on beş. Şimdi dikkatli bir şekilde sadeleştirelim. altmış on beşe bölündü. dört tane var. yetmiş beş on beşe bölünür. beş tane var. doksan on beşe bölünür. altı tane var. dört kere beş yirmi. yüz yirmi tane arkadaşlar. İşte bu küpten bu depoya e, küp yerleştirilebilir. E, bir dahaki dersimiz arkadaşlar bununla ilgili problemler e, sunacağım size. Ama ilk etapta bu temeli iyi oluşturmanızı istiyorum. E, defalarca izleyin. Kendiniz örnekler üretebilirsiniz. Eminim yararlanacaksınız. Görüşmek dileğiyle.